Çok ilginç. Aman. Taş, toprak, kristal, altın maltın ararken iki tane gizli mağara buldum. İçine girer miyim? Gireyim mi? Anybody down there? Oo. Arkadaşlar bu ne ya? Çok gizli bir mağara. Kim bilir nereye gidiyor ha? Yanımda bir arkadaş olsa girerdim belki. Çok ilginç. Sarkıtlar falan var içeride. Vay anasını. Pek ışık yok. Lan buraya bile çöp atmışlar ha. Bunun bir de kardeşi var. Ona da bakalım. Şuraya baksanıza. Ayı falan yoktur herhalde, değil mi? Onlar şimdi geziyordur. Kışın uyuyorlar ya. Çok sıcak, ben hem de Antalya'dayım. Amanın. Amanın. Bir mağara. Wow. Lan burada bile içmişler mi? Ne yapmışlar? Oraya girmişler mi ya? Sonradan mı açılmış? Doğal mı oluşmuş bilmiyorum. İçine girmiyorum, çok tehlikeli. Her tarafı zayıf kayalarla kaplı. Ama çok ilginç. Böyle devam ediyor. Kim bilir nereye gidiyor. Allah Allah. Tehlikeli. Buraları aslında emniyet şeridiyle çekmeleri lazım. Evet, bugün bu kadar macera yeter. İki gizli mağara buldum. Biri sağda, biri solda. Aa, güzel şeyler buldum. Çok güzel kristaller buldum bugün. O açıdan mutluyum. Buraya da biraz bakalım, bir şeyler var mı ama bu kaya oluşumunda pek bir şey beklemiyorum. Şimdi arabama doğru dönüyorum. İşte minik arabalar. Harika bir yer bu.
Burada baraj yok. Neyse kazasız belasız. Bugünkü macerayı bitirelim inşallah. Hadi bakalım.